Merhaba arkadaşlar. Bugün röportaj yapacağız.
Evet, Taha Oyundayla röportaja hoş geldiniz. Bugün özürlüyleyiz.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Vallahi iyilik, sağlık.
Biz de iyiyiz.
Hmm, şey, siz nasıl oluştunuz anlatabilir misiniz?
Şimdi Ezgi, Taha, Meltem slime yapmaya çalışıyorlardı. Ondan sonra bir baktılar ben doğmuşum, slime olmamış. Ay bu arada fotoğraf da çekiyorlar, o yüzden böyle flashlar patlıyor, kusura bakmayın.
Hmm. Peki, çok popü olmuşsunuz. E, bunun için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben popiliğimi Ezgi, Meltem, Taha'ya borçluyum.
Hmm, peki. Hmm, bu kadar ünlü olmanızın sebebi nedir?
Ben bir özürlüyüm. <laughs>
Ağlamayın, durun, durun, durun. Ağlamanıza gerek yok, sizi böyle de seviyoruz. Evet.
Gençler, e, röportajın sahibi onlar. E, onları özel tuttum. E, bu kadar. E, bay bay.